Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Eren?
Zengin olmanın yollarını arayacağız Minecraft'ta.
Ne Minecraft'ta evet alacağız. Bakın size dünyamızı göstereyim.
Evet. Evet bakın.
İkinci evimiz.
Bakın ikinci ev burada. Burada da birinci ev var. Ama bak ben böyle çok fakir değilim vallahi.
Evet ama evet. Sandıklarımızı bunu hiçbirini yazıklamadık. Değil mi?
Evet.
Ee, bakın sandıklarımızı ilk önce gösterelim. Çünkü bizim olduğunu
Köyce savaş evde neler var biliyor. Creeper, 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 creeper. Girmiş, evime girmiş, girmiş.
Evine nasıl gitti?
Creeper'ı dur evimden çıkartmak istiyorum. Gel Creeper. Gel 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 gel. Gel Creeper. Gel Creeper Creeper. Gel patla patla. Hayır hayır orada patlama patlama. Burada patlayabilirsin.
bize zarar vermez zaten. Evet.
İlk önce
Hadi size eşyalarımızı gösterelim.
Sen abi.
İlk önce savaş sandığından başlayalım değil mi?
Arkadaşlar içerideki
Bakın bunları biz kendi cephelemizden yaptık. Bakın bu kılıçlar büyü masasından büyüledik.
Evet çok güzel.
balığı çok zor bulduk.
Bu, ama Eren benim büyülü elmalarım neredeydi?
Durun boş ver büyülemeyi.
Bugün aa, şimdi uyuma vakti.
Bakın. Durmayalım.
Evet uyuyalım. Hiç
Hayır bak uyuyamayalım. Kapıyı kapat tamam, balkonda uyu.
Camım da şey. Camım.
Hatta boş ver. Ne bu kapıyı aç.
Camım da Eren camım bak.
Ee, ondan sonraki e, kalktığımızda zengin olmanın yerlerini alacağız.
Bakalım siz de siz de o taktikleri yapmayı unutmayın. Eğer yaptıysanız kralsınız.
Evet.
taktik göstermedik kendi abi.
İlk önce bakın. İlk önce bakın abi sen bir tabela yap. Bakın size zengin nasıl olduğunu söyleyeceğiz.
Bir cam yenileyelim. Eve. Çünkü evimize creeper girmesin.
İlk önce Emre abi bak ne yapacağız söyleyeyim mi? Çünkü ilk önce e, e, ilk önce şey yapacak.
Buradan ilk kılıcımı alayım. Çünkü bak eğer bana yaratıklar saldırırsa ben ne yapacağım ya?
İlk önce biz Emre abi zengin olmak için ne yapacağız? Bir tane şey alacağız.
Buzdolabım nerede benim?
Bunu biz eskiden çok eskiden demiştik değil mi Emre abi?
Evet.
Ee, ilk önce bir tabela çok zengin olmak yazacağız.
Çok zenginsiniz yani, kralsınız.
Ondan sonra evet.
Ola lan! Ola ne? Orada eşyalar var lan. Bunlar ne?
Aa.
Aa,
Bunlar bizim eşyalarımız değil mi? Biz
Hayır. Bunlar bizim eşyalarımız olamaz.
Kim var lan burada? Oha!
Bana bunu biz...
ölmedik. Evet, biz ölmüştük.
Evet, biz ölmüşüz.
Biz ölmüştük. Hatırlamıyorsunuz mu?
Neyden öldük?
Arkadaşlar bir oha!
Dün
Tahtam var.
anne dün biz öldük ya.
Öldük mü?
Orada bir tane şey kaldı.
Neyden öldük?
Ya ya ben bu zırhlarımı giymiştim ya.
Üç tane, üç tane, üç tane elmasımız vardı hatta.
Evet.
Geliyorduk biz madenden. Kazma bir bitmişti, alacaktık.
Oksijen, oksijen de almışım ben. Ama dur daha Nether'a gidemeyim. Gidelim zaten. Bana beş tane daha oksijen oksijen lazım.
Tamam arkadaşlar, e, şimdi size
Enerji, enerji.
Zengin yollarını arıyoruz.
e, ilk önce size göstereceğiz ama e, ne, ha, size bir şey bir göstereceğiz. İlk önce zengin olmanın yollarını alıyoruz yazacaksınız tabelaya. Biz de yazalım.
İlk önce zengin olma yolunu arıyorsunuz.
Göstereceğim.
Şimdi buraya zengin
Yazalım. Zengin olma yolları yazın.
zengin zengin
Bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor.
Evet.
olma yolları alayalım.
Olma yolları.
Biz öyle para yatıldığımız için olur belki.
Yolları. Eğer bunu yaparsanız bak size hemen direkt sınırsız cevher veriyor.
Hayır. Pardon.
Ay sınırsız değil, çok fazla elmas veriyor.
Dur. Evet. Evet durun.
Arkadaşlar birazcık beklememiz gerekiyor.
Evet.
Kral Baba zengin olma yolları.
E, tamam dur.
Şimdi
Biraz beklememiz gerekiyor. Biz buraları durduralım.
Yanında dolu.
Evet.
evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar bak bizi böyle bir yere ışınladı. Biraz arayalım. En abi şuralardan düz git.
buralara o, o ne?
Bakalım. Oo o ne? Bak.
Bakın arkadaşlar tam taktik.
Oha!
Bak bakın yani hesabınızın ismi neyse bak onu yazın.
Yapacağız. Dur. Tabela gördüm.
Zengin olma yolları arayın. Bakın bak.
Bak dur tabela gördüm.
Arkadaşlar
Tabelada ne yazıyor?
Tabela ne yazıyor? Burada sandık var.
biz çok farklı bir yolla demiştik.
Dur benim ne yazıyor?
Oldu.
Terk edilmiş yer kim alıyorsa çok zengindir.
Oha!
Oo. Sandıklara bak ilk önce.
Büyükler çok güzel şeyler. Boş. Bu ne, ne oldu ya? Bir anda boş çıktı değil mi Eren?
Evet.
Oha lan bu ne?
Oo! Neler çıktı lan neler?
Allah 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 Allah.
Oğlum çok az.
Arkadaşlar arkadaşlar durun bir saniye.
Bu hediye açılsana abi.
Buraya eşyalarımızı buraya koyalım değil mi Eren?
Gereksiz eşya. Hayır hayır.
Ay, buraya eşyalarımızı koyalım.
Ee, ama arkadaşlar biz onların hepsini toplamayacağız. Ee, yani ben size sadece zengin olma yollarını aratmıştık.
Biraz toplayalım.
Siz de bu taktiği yap yaparsanız size böyle bir yer verir.
Hesabınızın ismini, hesabınızın ismi.
Evet. Hesabınız yani bizimki Kral Baba'ydı. Kral Baba zengin olma yolları yazdık. O, bize böyle bir yer çıktı.
Bakın.
Siz de hesabınızın ismi neyse onu yazın. Sonra zengin olma yolları yazın.
Alın size zengin karakterler.
Ve size size böyle bir şey olur.
Değil mi Emre abi? Şimdi videoyu bitirelim. Emre abi değil mi?
Şimdi sizlerle birlikte bunları kazabiliriz.
Çünkü biz bunları kazamayız. Ama e, on dakika ol, olunca bitirilir. Tamam hadi. E, şu büyük.
Hadi.
Arkadaşlar hediye açılımı videosu da istiyorsanız
Bu Minecraft'ta da çok değişik şeyler oluyor.
Evet, hele kazma. Emre abi demir kazma.
En çoğu neyi kazayım?
E, elması kaz.
elmas.
E, ilk önce elması kaz. Sonra şeyi kaz.
Oha arkadaşlar vallahi siz siz de bu taktiği yaparsanız ne kralsınız değil mi Eren?
El, evet Emre abi demir, demir falan yapma.
Belki işe
Demir falan yapma. Demirleri kazma.
O sekiz elmas. Bunlarla göğsülük yapap yapsam.
Demirleri kazma. Bundan sonra altını kaz.
Zümrüt zümrüt zümrüt.
Evet.
Zümrüt elmastan daha önemli arkadaşlar.
Bakın mı toplamıyoruz.
Alt orada hu hu.
Bakımdan zaten az koymuşlar.
Buraya bir anda ışınlandık ya. Biz de biz de dedik ki ne oldu bize dedik değil mi Eren?
Evet bakın biz bunu bir videodan izlemedik.
Buraya ışınladık.
Biliyorduk zaten Minecraft'ın düzenini.
Yani Herobrine efsanesi diyorlarmış. Herobrine'i kaldırmışlar.
Emre. Evet.
Çünkü eğer Herobrine'i kaldırmasalardı hiç kimse o Minecraft'ta oynayamayacaktı. İyi ki adamsın sunucu. Herobrine'i kaldırdığın için teşekkür. Ama Minecraft'ta Herobrine diye bir şey yok.
Altınları da sonra zümrütleri al. Ondan sonra altınları yerlerine alma.
Elmaslar.
Elmasları bitirelim. Altınları al.
Elmas.
Sonra başka alma. Ay zümrütleri ve altınları al. Başka alma. Diğerleri önemsiz.
Elmaslar bu kadar yeter mi Eren?
Elmasları dur bitir bitir. Sonra altınlara geçeceğiz. Neyse boş ver, zümrütlere geçelim.
At. Yusuf bakın. Eğer abone eğer kaç kaç beğeni ge like gelirse
Ee, evet size başka e,
Nereye buldunuz?
zengin yol, zengin arama yollarını size gösteririz.
bu gelsin. Ee, devamını devamını çekeriz. Bu sefer
Bir de he, o hediyelerin hepsini açamayabiliriz ama hediye açılımları
evet.
Eğer Minecraft bölümleri de istiyorsanız çok fazla
gelebilir.
Evet isterseniz e, bu bölüme üç like gelirse o bir altmış dörtlük hediyeyi e, alıp videoda açacağız.
Minecraft
Bakalım neler çıkacak değil mi Emre abi?
elmastan
O bir altmış dörtlük hediyeyi alıp açacağız videoda.
veya bu e, videoda elmas kazma, elmas balta, elmas çapa, elmas şeyler, elmas şeyler,
Buna üç like atın. Ah Emre abi ne yaptın ya? Neyse iyi ki suya düştü. Kazma onu, kazma.
elmas şeyler yaparız sizlerle birlikte.
Ama yapmayalım.
Umarım
Şimdi çünkü vakitimiz azaldı. Bakın.
vakitimiz çok az kaldı.
Sadece zümrütleri ve zümrütleri topla.
Hediyeleri burada bırakacağız. Hediyeleri belki burada şey yap. Açacağız. Gel bize.
Evet, bu, buna üç like gelirse e, hediyeleri sizinle birlikte videoda açacağız. Şimdi evet.
Şimdi sizlerle birlikte evimize gideceğiz. İlk önce
Evet şimdilik bu kadar yeter. Değil mi Emre abi?
bu da kılıç kalsın burada. Dur.
Bunlar burada kalsınlar eşyalarını. Eşyaların burada kalsın Emre abi, boş ver. Hediyeler de burada kalsın.
Hediyeleri alalım mı?
Çok güzel eşya. İksirlerimi alıyorum.
Tamam, başka bir şey alma.
Arkadaşlar şimdi videonun da sonuna geldik. Daha fazla zengin araba yolları istiyorsanız kaç tane istiyorsunuz Eren? Ama sizlerle birlikte evimize gidelim.
Hmm. Üç like gelirse şey yapalım.
İlk önce sizlerle birlikte evimize.
Evimizi, evimizi, evimizi ver yazalım. Ayarlar. E, e, evimiz. E, nerede bir
Yaratıcıda gideriz evimize.
e, evimizin yolu nerede?
Yaratıcıda.
Dur bir evimizi ver yazalım adama. Evimizi ver. Ama uzun sürebilir. Onun için durduracağız biz. Evimizi ver lan ya. Evimizi ver lan yazdık.
Evet arkadaşlar şimdi evimizi ver lan.
Şimdi e, durduralım çünkü uzun sürüyor.
Durduralım. Eğer evimiz evet uzun sürüyor. Evet, evet arkadaşlar bakın gerçekten işe yarıyor. Bakın bak zengin araba yolları evimize ver lan yazdık.
Ama biraz uzun sürüyor.
Bakın neler yaptık, bakın işe yarıyor. Siz de mutlaka ve mutlaka bu taktikleri yap, yapsınlar Meral.
Evet yapalım. İstiyorsanız zengin, fakir kalmak istiyorsanız yapmayın.
Bak arkadaşlar olmayınca sonra bize kızmayın.
Ve kanala abone
Evet.
Biz çok zor bir yolla yaptık.
olmayı unutmayın. Daha fazla Minecraft istiyorsanız video, videoyu ve ben de hala abone değilseniz de valla abone olmayanları orada görüyoruz.
Evet.
Oradaki Minecraft'ın ikinci bölüm kanalının linkini koydum. Onu da izlemeyi unutmayın ve görüşmek üzere. Görüşürüz Deren, sen de.
Görüşürüz.
Görüşürüz de Yusuf.
Görüşürüz.